Şimdi şöyle, olayın başı, ben size kısaca izah edeyim. Nasıl başladığını merak ediyordunuz ya. Şu şekilde.
Evet, ben başını bilmiyorum. Sadece duyduğum kadarını, şu paylaşılan kadarını biliyorum. Başında ne oldu ve nasıl bu evreye gelindi?
Ali konusuna gelince diğer yayıncılar şimdi atıp tuttukları için yüzleri tutmadı bize yanaşmaya. Ali, ben yayınlarını da izlemiyordum.
Evet.
Hani çok da şey yapmıyordum. Daha sonra bir Ali ile de yakınlık oldu. Bir merhabalık oldu. Bizim Mustafa abi olsun, Necmettin abi olsun sevdiler. Temiz çocuk, iyi çocuk dediler. Hani bir art niyetli görünmüyor. Doğru mu? Sonuçta öyle davranan bir çocuk. Ya da arkadaşımız diyeyim. Velhasıl <clears throat> benim bir dönem ihlal yedim. Çünkü yayın kurallarını bilmiyordum. Tam o süreçte e, Fatih'e ait olduğunu düşündüğümüz o haberi gördük. O gün de ihlalli olduğu için ben de Ali'nin yayınına katıldım. Şimdi o kaydın devamında şöyle bir cümlesi de var.
Şey değil mi?
Ben
Metruk binada görüntü çıktığı, yani o.
evet.
Peki onu size, eee, Ali mi haber vermişti?
Evet, o bina.
Yani bildiğim kadarıyla Ali size haber veriyor, siz de metruk binaya gidiyorsunuz.
Ha, oraya da geleceğim. Bendeki mesajlar da duruyordur, arama kayıtları da. Şimdi bu haber önce bizim bulunduğumuz muhitin Instagram sayfasına, küçükçekmece nokta com, burada yayınlanıyor.
Evet.
Ve Ali'nin yayınında da burada yaşayan yine bir vatandaş yazıyor. Bakın böyle bir ihbar var gibisinden. O sırada <clears throat> beni öz kardeşim Adem Şanlı o aradı önce. Baktım peş peşe onun ardından diğer taraftan vesaire Ali direkt WhatsApp'tan mesaj atmış.
Evet.
Bana dedi ki işte biraderi açtım ben direkt. Ne oldu dedim. Dedi ki e, Instagram'a haber düşmüş. Ali de bunu direkt tabii yayınına geliyor. Oradan birkaç kişi daha söylüyor. Hani Instagram'a haber düşmüş. Böyle böyle. Ali'yi de aradım. Yayına gittim. Ne oldu ne bitti baktım derken orada bir cansız beden bulunduğunu, uzun bir süre geçtiğini, hani çürümüş bir vaziyette olduğunu haberden gördüm. Bizimkilere haber verdim hemen. Ee, Ali'nin mesajı da duruyor. Attığı saat ve tarihte.
Ya, bizimkiler dediğiniz şey değil mi?
Ben de direkt evet, evet, evet.
Aydın ailesine.
Beraber işte Mustafa abi, Necmettin abi vesaire. Aradım. Avukatımızı da aradım direkt. Avukat işte saat biraz geçti. Duymadı. Sabahında hemen dönüş yaptı. Zaten avukatlıkta orada bir şey yoktu. Yani biz sonuçta avukat bizim vekilimiz. Bizi temsilen işte gerekli makamları iletişim kuruyor. O günde dediğim gibi yayınım ihlalliydi. Ali o yayının devamında şöyle bir cümle kullanıyor. Benim takipçiye vesaireye ihtiyacım yok. Yanlış anlamayın. Kendi işim var. Kendi işimi yapıyorum. İşim gücüm var. TikTok'tan vesaireden herhangi bir platformdan maddi olarak bir beklentim de yok. Birazdan size ekran resmi de atarım. Bunun teyidini nasıl yapacak olursak henüz orada profilimi dahi doğrulamamışım.
Yani onun miktarını da söyleyeceğim yani komik rakamlar. İnsanlar da bence oradan hediye atmasını, bence bu lütuf, burada parayı TikTok kazanıyordur. Ben öyle düşünüyorum. Tam bir bilgim yok. Ee, Ali şöyle bir şey söyledi. Sizi takipçileri vesaireleri yapmaktan başka ne yaptım ben gibisinden bir cümle kullandı. Ona da benim kardeşim mesela çok kızmış. Benim işte orada bir takipçi isteğim şu şekilde oldu. Bunun da altını çizeyim. Yayın sürekli ihlal yediği için ikinci bir hesap açtım. Hani bin takipçi gerekiyormuş zannımca. Ya daha sonradan bunu üç yüz olarak söylediler. üç yüz takipçiyle yayın açılabileceği için yedek hesabıma sadece onu getirdim. Dedim ki bunun bir e, takipçilerini yükseltelim. Yayın ihlal yediği zaman oradan devam edebileyim. Çünkü mikrofona dahi çıkamıyordum. Burası da böyle.
Anladım.
Yine altını çizeyim ben bunun. Daha sonrasında orada bakın bunu da net bir şekilde söylüyorum. Bütün kitlesi buradaysa onlar da hakimdir. Ali'nin yayınlarında kırk kişi, elli kişi, maksimum yüz kişi olurdu. O gün, o gece ısrarla direttim. Arkadaşlar ben eğer bu kayıp bize aitse burada bulunan, bunun burada olabileceği ihtimalini düşünmüyorum. Bu işin içerisinde tekrar bir iş vardır. Bu yayını ayakta tutun. Bu yayına destek olun. Ben yayını açamıyorum. Sesimizi buradan duyuralım gibisinden çağrılarda bulundum. Ve o gece yayın yaklaşık milyon beğeni aldı. Gece keşfete düştü ve bir buçuk iki K'ya kadar izlenme yakaladı Ali o gece. Hani ben bunu yaptım diyor ya. Evet ben de onu yaptım Ali'ye. Bunu da yine altını çiziyorum.
Yani birbirinize destek ya Peki buradaki temel sorun ne?
Heh.
Yani neden birbirinizin Biz de burada, eee, yayıncılarla birbirimizi konuk alıyoruz.
Soruna geleceğim şimdi Mustafa Bey. Adım adım ilerliyorum ki.
Eee, biz sonra ben seni büyüttüm, sen küçüktün falan tartışması yapmıyoruz yani.
Evet. Evet işte bizim buna ihtiyacımız da yok. Yani olmadığını, çünkü böyle lanse ediliyor. Ben ilmek ilmek anlatayım, tekrar bir açıklamak zorunda kalmayayım. Daha sonrasında bu olaylar devam etti. Ali güzelce yayınlarına devam etti. Hiçbir problem yoktu. <clears throat> O gün de yine sizin yayınınızda, ben ona da açıklık getireyim. Daha sonra D N A Fatih'e ait olduğu açıklandı ve biz evin önüne bir taziye çadırı kur-, kurduk. Yani bir haber geldi. Bunu da
Evet, siz zaten D N A açıklanmadan yirmi dört saat önce bizim yayınımıza konuk oldunuz. Orada da dediniz yüzde doksan dokuz Fatih dediniz ve öyle çıktı.
evet, çünkü e, belirtiler ve Orada dediğim gibi şimdi o zamanlar söyle, söylenmiyor. Belli bir kısmının infosunu verdim. Hani yeşil tişört olayı vesairesi orada görüştük. Ne bileyim orada dikkatimizi çeken yine soruşturduk. Karakola da gittik. Bu ihbar nasıl geldi? yüz elli beşe bir ihbar gitmediği söylendi. Ama işte çocuklardan gitmiş, belki korumak amaçlı bize çocuklardan geldi vesaireden geldi demediler. Sadece yüz elli beşe ihbar gitmediğini öğrendim yani. Velhasıl e, adli tıpla yapılan bir görüşmede artık baba yanlış anlıyor herhalde. Yarın on bir gibi verebiliriz, verebiliriz diye bir işte açıklama yapılıyor. Biz de bunu yani vereceğiz anlamında anlaşılıyor herhalde orada. Dedik ki yarın cenazemiz var. Cenazemizi teslim alacağız. Buradan duyurular yaptık. Instagram'dan o haber sayfalarında yayınlandı. Cenazenin kaldırılacağı yer, saati vesairesi. Bunların hepsinin duyurusu yapıldı. O gün geldi. Biz adli tıpın önünde bekliyoruz tabii. A T V'nin ekibi de orada. Sonuçta herkesin bir beklentisi var, cenazemizi alacağız diye. Bekledik, bekledik, bekledik. Artık öğlen saat iki üçlere geldi ve ortada hiçbir şey yok. Süreç uzadı. Derken o gün de yine sağ olsun o haberlerden duyanlar, gelenler, yine söylüyoruz. Hepsinin ayağına sağlık, hepsinden Allah razı olsun. Buyurdular, geldiler. Ee, yüksek yaştaki ablalarımız vardı. Onlar da üşenmemiş gelmişler. Hepsine yolda da söyledim. Ayağınıza sağlık. Allah sizden razı olsun. Çünkü belki iki sokak üstündeki insanlar hani zahmet edip de inmediler. Onların bizim başımızın üstünde yeri var. Biz herkesi elimizden geldiğince başımızın üstünde tutmaya çalıştık. Orada mesela yine buradan tanıştığımız sosyal medyadan uzak şehirlerden gelenler oldu. Şimdi çoğu insanın da orada profil resmi yok. Herkes böyle kamerasını açıp yayın yapmıyor vesaire yapmıyor. Gelenler olmuş. Bana söylediler hani gelenler gitti gibisinden. Ya dedim ayıp oldu. Ali'yi aradım. Ali dedim bak o zamanlar bir problem yok. Ali dedim bak gelen gidenler olmuş. Yayınını aç, insanlara duyur. Biz buradayız. Hani taziye evinin yanındayız. Gelip göremediğimiz, hani görüp de selam veremediğimiz insanlar olduysa bize gönül koymasınlar, alınıp gücenmesinler. Başlarımızın üstünde yeri var. Ben de yayın açtım. Kenarda ama. Kenarda bir yerde arkadaşlar dedim böyle böyle vesaire. Ee, ısrarla hani kimse alınıp gücenmesin, göremediğimiz, işte karşılayamadığımız, bir hoş geldin, merhaba diyemediğimiz insanlar varsa kimse kusura bakmasın, gönül koymasın. Israrla bunu direttim.
Derken <clears throat> Ali de geldi o sıra. Geldi. İşte bu camiye yukarıya gittik. O diğer konuya girmeyeceğim ama orada yani yorum, evet öyle bir savunma yapıyor. Yorumu gösterecek olan kişi bana profil resmini göstermeyeceğini düşünüyorum. Yani yorumu durdurursun, yorumu oku abi bak dersin. Ben orada gördüğüm tek şey bir kadın profiliydi bu arada. Yorumu göstermek isteyen kişinin.
Ama orada şimdi Ali onu kendisi açıklıyor. Eee, orada sizin zannınız devreye giriyor aslında. Ali diyor ki ben oradaki yaptığı kötü yorumları anlattım kendisine diyor.
Şimdi Mustafa Bey, şöyle çevirsem burada bir yazı olsa değil mi? Yazıyı diretirim ben size. Ama e, yazının sahibi ya da ne bileyim şekli, belki profil resmi bile yok. Detayına girmeyeceğim. Benim orada gördüğüm şey profil resmiydi.